Engin abi ne yapıyorsun?
Vallahi ne şiş yapayım yeğenim. Ne şiş yansın ne kebap. Böyle sokacaksın.
He.
Yeğenim bu etleri böyle sokacaksın. Bak ateş orada yanıyor bak.
Hmm, dur bakayım ateş.
Bak bak. Gör, gel gel.
Ha, ateş köz olmuş.
Bak. Bir tanesi pişti bak. Bak çek gel. Ne şiş yansın
Hmm.
ne kebap. He. Böyle bu
Şeyde burada olsaydı güzel olurdu değil mi Ergül abi?
her gün de olsaydı böyle var ya şiş yapardık onu ama yok.
Yok ya.
He, ne şiş yansın ne kebap bak. Bu sizin oranın tosunu ha.
Kimin tosunu ya?
Şeyin. Neydi köprünün orada var ya.
Ademgil'in.
Hmm, Menderes'in tosunu.
Menderesgil'in he. Hmm.
Menderes'e iyi bakmış buna. Bak ne şiş yanıyor ne kebap. Gördün mü yeğenim? Heh.